Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Oğlak Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım. on altı yirmi iki Aralık haftası seni neler bekliyor buna bakacağız. Evet, bu hafta kahveyle devam ediyoruz. Ee, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlarım. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah. Ee, ve kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları mevcuttur. Kanal içeriğine girip <clears throat> görebilirsiniz arkadaşlarım. Evet sevgili Oğlak Burcu'm, haydi bakalım. Herkes izleyebilir. Beğenen ve abone olanlar niyetimize dahildir. Emeğe saygı. Niyetiniz niyetim olsun Oğlak Burcu'm. Haydi bakalım. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru alt tire fal kanalından da bize ulaşabilirsin arkadaşım. Evet, haydi bakalım Oğlak Burcu'm. Şöyle e, beyaz bir balon gibi çıkmış ama şey balon değil bu. beş rakamı, beş vade. beş vade içinde böyle hiç ummadığın anda, ummadığın birinden biraz para geliyor arkadaşım. Yani bereket gibi sanki böyle aniden gelecek bir haber. Hani bir kuş gibi çıkmış ama beyaz olarak böyle bir kabarmış, dolu dolu bir haber. Üstüne bakıyorum beş rakamı, beş vade içerisinde evet. Uzun yoldaki bir kişiden gelebilir sana bu para. İsminde soy isminde Adana'nın A'sı olabilir, sende de olabilir, onda da olabilir arkadaşım. Evet, bu para seni e, toparlayacak. Çünkü yüzünü güldürüyor. E, iki damla gözyaşın var. Böyle duygulanacaksın, e, hüzünleneceksin. Ama e, kötü bir şey değil, üzülerek değil, biraz hüzünlenerek, belki biraz geçmişi yad ederek iki damla gözyaşı dökeceksin arkadaşım. Bir erkek çıkmış. Yani çok cinsiyet belirtmek istemiyorum aslında ama bayağı erkek yani bu. Uzun, sivri suratlı, e, sakallı, e, aklında düşündüğü sensin ama yani kafasının üstündesin ama üstte de bir fare var. Bu kişiyle arana bir engel girmiş olabilir. Bir kişiden, bir düşmandan kaynaklı aranızda bir problem oluşmuş olabilir. Ama böyle sanki kişinin elini kolunu bağlamışlar adım atamaması için. <clears throat> Sanki o gelişi gerçekleştirmemesi için eli kolu bağlanmış arkadaşlarım. Ama aşacak bu engeli. Çünkü dik bir şekilde duruyor ve kafasındaki düşünceye istinaden ilerleyecek. Kafasındaki düşünce de sensin. Ve önünde yedi vade verdi. yedi vade içerisinde bu kişi aniden sana doğru gelecek arkadaşım.
Evet, bir ve yedi rakamı vermiş. Yani on yedi gündür, on yedi saattir, on yedili bir tarihten, birli ya da yedili bir tarihten beri ayrı olabilirsin bu kişiyle. Arada da dediğim gibi fareler var ama yok. Kişi tekrar yönünü sana döndürmüş, sana doğru bir gelişi var. Büyük bir anahtar çıkmış ama bu araba anahtarı gibi arkadaşlar. Araba almak isteyen arkadaşlarım varsa, e, araba değiştirmek isteyen arkadaşlarım varsa çok büyük, yakında böyle her an bu eyleme geçebilirsin. Gayet de müjdeli olacak. Şimdi oğlaklar, bir yere gidiyorsun. Bir yere, bir yöne, bir karar yani bakar mısın? Ee, buradasın sen, bir yere gidiyorsun ama biri arkandan yalvaracak. Yani biraz kararlı duruyorsun. Bitti artık diyebilirsin, rest çekebilirsin. Bu şekilde davranabilirsin ama arkanda birisi yalvarıyor. Böyle ayaklarından tutmuş bayağı yalvarıyor. Göndermek istemeyecek seni. Ortada bir e, böyle bir bir top bir şey var. Düşünün, bir e, çarşaf düşünün. Sanki bir mal. Biri bir yerden biri bir yerden çekiştiriyor. Bir şeyi paylaşamıyorsunuz. Paylaşamayacaksınız. Bunun tantanasını yaşayabilirsiniz etrafınızdaki insanlarla. Ama tam ortadan ikiye bölünüyor arkadaşlar. Yani burada hak eden hak ettiğini alacak. Aslında boşuna bir tartışma. Çünkü yolun sonunda e, herkes kendi payına düşeni alacak burada. Şöyle fincanın dibine baktığımda Yozgat'ın Y'si çıkmış. Ee, üzerinde de böyle bir göz çıkmış arkadaşım. Ama bu Y harfi biraz sende değil de sana nazar eden kişi de olabilir. Tam dibinde çıkmış böyle. Ee, kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. İmrendiği için, sevdiği için de diyebilir nazarı. Ama biraz ağırlık almışsın. Evet arkadaşım. Hadi bakalım dilekler bir tutulsun oğlaklar. Tabağınız ne verecek bir bakalım. Öncelikle dilek tutulsun dediğimde gönlünden ikinci dileği geçiren arkadaşım. Dileklerin gerçekleşiyor ama gözyaşında böyle tıpır tıpır dökülüyor. Aktıkça da şekiller çıkıyor. Bakar mısınız? İki kalp yan yana çıktı. Biri büyük, biri küçük. Yani bir kavuşma olacak. Kocaman da bir yedi rakamı verdi yine. Yedi vade içinde bir kavuşma. Bir buluşma.
Kalbiniz aydınlanıyor arkadaşlarım. Rahatlayacaksınız inşallah. Bir mutluluk yaşayacaksınız. Ağaç çıkmış böyle kalbin ayak ucunda bağlı. Ee, hani sürekli gelgitli bir ilişki olabilir. Sürekli gelgitli yaşanan bir ilişki de olabilir. Ama köklü bir başlangıç olacak arkadaşlar. Sağlam bir başlangıç olacak. Bakın burada bir çiçek, çiçeği de size sunan birisi. Bir mutluluk sunan bir kişi. İki dileğin var. Evet, ikisi de eş zamanlı gerçekleşiyor. Ee, birisi bir mutluluk istediğinin sana sunulması. Birisi de istediğin kişiyle kavuşmak. Muhtemelen dileklerim bu şekilde sanki. Çünkü ikisi de böyle akmış, ikisi de burada şekilleri anlatmış. Ee, dilekler bu şekilde gibi gözüküyor. İnşallah iki dileğin de gerçekleşiyor arkadaşım. Şöyle bir bakalım tersine akmadan. Evet, şimdi burada karşında konuşan bir kişi var ama böyle ağzı laf dolu, sana bir şeyler anlatıyor, bir şeyler anlatacak. Ee, bu niyetindeki kişi olabilir. Çünkü içinden bir şeyler anlatıyor. Kendiyle alakalı bir şeyler anlatıyor ve burada iki vadeyi vermiş. İki vade içerisinde bu kişi kendi hayatında var olanları sana anlatıyor. Ve bakar mısın nasıl yoluna yoluna geliyor bak kalp. Kişi de burada. Sana doğru bir gelişi, sana doğru bir yaklaşımı var bu kişinin arkadaşım. Yakın vade içerisinde de buluşmanız, kavuşmanız söz konusu diyebilirim. Şöyle baktığımda da bir konuda çaba sarf ediyorsun. Yani ya, sarf etmişsin, sanki bahçe çapalar gibi çıkmış burada. Emek vermişsin, çaba sarf etmişsin. Bir şey bekliyorsun. İşte burada emeğinin karşılığı olarak da bir leylek çıktı. Sanki böyle beklenen bir haber, çektiğin yükün karşılığını almak. Bak, bir yük çekiyorsun bu tarafa doğru, emek veriyorsun. Altta da bir leylek çıktı. Verdiğin emeğin karşılığını da alacaksın gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, haydi bakalım şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. Kişinin ismini zikredebilirsiniz üç kere arkadaşlarım. Ee, ya da o kişinin e, yüzünü hayal edebilirsiniz. Yine severek e, hayal etmeniz gerekiyor. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye. Evet, haydi bakalım, alma verme dengesinde kalıp emeğimize destek olmak amacıyla beğeni atan arkadaşlarımın niyeti ile soruyorum. İletişim ne zaman olacakmış, bize bir zaman versin diyelim. Burada da ağaç çıktı ya, çok güzel bir ağaç. İlk iletişim ne zaman olacak? İlk iletişim ne zaman olacak? Zaman versin. Şurada bir beş rakamı var köşede. beş gün, beş saat, beşli bir vade içerisinde bu kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.